Birlikte Among Us oynayacağız. Yeni güncelleme gelmedi dedim. Onu oynayacağız işte. Şunu bulayım zaten. Başladık imposter. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Neyse yeni rol almadım ama yeni imposter'ım. Oh yeah. Hadi. Haydi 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 haydi. Yellow diyor. Ben ten oldum tam tam. Yellow safe. Bir dakika çevirmem lazım. Bunlar team de olabilir ama. Neyse biz bu oyuna hemen atlayalım. Odaklandığım için bazen konuşmuyorum bu arada. Şimdi biz bunu atlayalım be. Hemen başladım, hemen gideyim hemen hemen. Koş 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 koş. Ah be, yaptılar. Umarım şüphelenmezler. Şey gideceğim, navigasyon oraya gideceğim.
Hadi lütfen bak lütfen. Bak lütfen lütfen lütfen. Haydi. Çok da iyi ya. Bence altmış üç. Ya bunlar yeniden başladık. Ben onu o zamana kadar durdurayım. Başladık ve crewmate olduk. Dedektif mi? Sensin. Aa, Allah. Yeni şeyler göstermek için girdim ama ya. Hiç şekilde olamadım. Hiçbir şekilde. Bu arada Viper'dan eleman şey yaptı. İki tane o bürünen. Ondan sonra da nasıl olmadı ya? Heh. Bir de e, şey var böyle dedektif var. Onun olayını hiç şekilde anlayamam. Hmm, kırmızı vente mi girdi orada? Bence güvenli çünkü yani gözümüzün önüne giriyor. Tamam. Kahverengi şey. Abi güvenli. Birisi ölmüş. Ulan şimdi ölmüş. Yok too hot.
Bak eğer bu ki adam da bir haklı olabildiği yer de var, hani adam şekil değiştirmiş olabilir, o da var. Onu da düşünelim be. Neyse bunları oynasınlar, oylasınlar falan. Oyladılar. Hemen. Bu arada e, mecburen şey yapacağım. Mobizen çekeceğim. Çünkü e, diğer bir tane eksi eksi mi ne onu şimdi daha yemeyin. Onu onu falan çektiğim zaman şey oluyor. E, ne diyeyim direkt. Uygulamada başlatıyor. Benim sevmediğim kısmı o. Uygulamadayken başlatıyor. O yüzden de mesela Karahan da tabi dostum şakasından falan olabilir. Uuu! Göremedim. Grey. Göremedim he. İsmi neye benziyordu? Kaydını kapatıp şimdi yerine bakacağım ya. Yeah, shut the fuck up, big black monkey. Hemen şuraya bakayım. Öleceğim. Öleceğim. Yüzde yüz eminim ben öleceğim. Tanıyorum ben bu oyunu. Bitti görevlerim, hemen kameralara koş. Bu arada öldüren Viper'dı he. What the fuck? <gasps> Koş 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 şuradan koş. Koş koş.
Telefondan oynayayım, tabletten oynayınca şey roller falan gelmiyordu. Viper, dedektif falan gelmiyordu. Oh tamam. Böyle oldum mu? Şimdi bir dakika, ben diğer tura başlayayım. Başlık ve crewmate olmadık. Dedektif. Arka müziği de koymuşlar. Not. Ama bir de bir şey yok. Hiçbir şey bilmiyorum bu arada dedektif ne yapıyor, ne ediyor falan hiçbir şekilde bilmiyorum. Elektriğe gidelim hemen. Dybala yirmi bir. Bol fanı. Ben de öyleyim. Hmm. Oğlum, evet kaç seviye lan? elli dört. Oğlum bir dakika. Ee, nerede? By maybe imposter.
Kızgınım. Söyleyin de şunu şey yapayım ya. Mavi oy vereceğim. Bu arada bak bir şey diyeceğim. Yeşil bak. Ben olmasaydım sen hiçbir şeydin bak şu an. Ee, vision falan. Not to sell. Aa, şunlardan şey alabiliyorum. Admin. Defter yeniden açıldı şimdi bak. Ay, Yellow da ölmüş. Location. Weapons oldu biliyorum. Imposter. WhatsApp ya. Ne alaka? Hmm, my mother strong. Hmm. Hmm, tamam bak. Dedektif olduğum için birazcık daha araştırıyorum. Şöyle oy vereyim. Yalnız bunu diyordu. Kuleyi de çıktı. Bu arada G M M V'den kimden çekerim hiçbir şekilde fikrim yok. Gel buraya.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Rose, Rose. Aa, kaçamazsın. Dedim. Demedim mi bak? Demedim mi? Demedim mi? Demedim mi? Neyse. Ee, ben bunu yapabileceğim şimdi. Diğer tura bekleyelim. Başlık bir crewmate. İnşallah dedektif gelir. Çok hoşuma gitti. Noisemaker. Çok gereksizlerden bir tanesi. Çok gereksiz. Çünkü hani mesela diyelim şeyden atıldı. O gaz şeyden atıldın hani Void'de hani oylarla atıldın yani. Ne işine yarayacak şimdi? İnsanla onlar gelene kadar da şey yapıyor olabilir. Elektrikli bir ölü ceset. Eğer birisi buradan çıkarsa hmm. Birisi oradan vent dedi. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Birisi security'den vent dedi. O kim? <gasps> Odaklandım şu an. Çok odaklandığım için susmayı unuttum. Özür dilerim. Bir de kuralı çorap olarak şey yaptı.
Ha şöyle ya. Şimdi ters tarafa gideceğiz. Öldüm. Bir de bu eleman öldürdü ya. Noisemaker. Neyse, Noisemaker olduğumu unutmuştum. E yani. Şimdi son iki tur. Evet. Çektim bu eleman. Gigger. He tamam. Tamam. Başka bir şeyler anladım. Şuradan çok yay. Burada daha fazla Among Us, Among Us videoları için e, lütfen like e, a, kural oldu mu bu arada? Yok. Bakmadım ki ben bu elemanın nereye gittiğine. Neyse burada tartışalım falan bir şeyler olsun. Oylama bitti. Ben yine bu elemanı şey yapacağım. Hemen bunu şey yapayım. Bu arada devamı için beş like. Çok büyük bir kanal değiliz. Şimdi nerede bu? Communities'ta. Ventiledi. Aşağıya niye ventiledi? Ha, burada bu. Bir dakika. Aşağıya hiç kimse gitmedi değil mi? <gasps> Gördüm. Gördüm. Hemen acil durum. Acil durum. Şekil değiştiriyor. Ship ne onu yazamıyorum.
Lütfen bak, lütfen. Bak lütfen. Sizden tek isteğim var. Yazıyordum eğer değilse beni oynayın diye. Ginger bazen. Ne oldu? Ben diyorum bu eleman niye vente girdi? Bu ne yapıyor? Ne ediyor? Ana. Tamamdır. Sal beni. Hemen map'e bakayım şuradan. Kafeteryadan düz gidiyor. Kafeterya yok. Üst motorda ondan sonra security'ye girdi bu. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Reis şüphelendi. Reis şüphelendi. He tamam. Bak orada Maron vardı yanlış görmediysem. Maron ölürse Lime, Lime ölürse Maron.
I am tracker. Ya yanlış yazamadım. Samsung Pes'ine şimdi ya yanlışlıkla bastım. Mesela untrack. Şunu yapayım, şu lanet olası şeyi. Yüzde benim lime. Kuralı ifşaladım. Orada gördüm. Duvara dayanmış. Şimdi ben lime'ı arıyorum. Öl. Demedim mi? Lime bir dakika. Bir dakika. İşler değişir. Marun. Evet marul. Hatta marun değil marul. Bu kaç seviye bu arada? yirmi dört seviye o. Az olsa oyunu öğrenmesi gerekirken öğrenmem. Neyse bunu bu turu falan atlasına yirmi dakika olmuş. otuz dakika falan kapatırım. Yeni tur başladı ve e, bu Phantom oldu. Bak. Allah'ım bak ya. Ya üçünü de ben ifşaladım ya. Çam koymayayım be. Neyse hadi. Ben bu sunucudan çıkıyorum. Şimdi otuz dakika falan olur. Size bir şey göstereceğim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Sadece Viper'ın nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. Böyle insanı öldürdüğümüz zaman asit attığımız için böyle böyle cesedi yok oluyor. Ve eğer bunu bulamazlarsa da yok olmadan direkt yok olup gidiyor bak.
Şöyle göstereyim. Bu kadar yani, yok oluyor böyle. Hatta şöyle göstereyim. Bak bunu öldürdüm. Mesela bak asit geldi üstüne. Bu böyle böyle eriye eriye bu yok oluyor. Eğer onu da bulamazsanız hani kim öldürdü ve kim ne yaptı bilemezsiniz yani. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Allah'a emanet olun. Bay bay. Devam için beş dakika. Allah'a emanet olun. Bay bay.